Herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Size çok güzel bir içerikle karşınıza geldim. Evde kolajen maskesi yapımı. En ucuz kolajen maskesini ve en etkili kolajen maskesini bugün sizle birlikte yapacağız. Hadi bakalım. O zaman hazırsanız başlayalım diyorum. Kolajenimiz var. 2 tane çay kaşığı toz kolajeni aldık. Bepanten kremimiz var. Çok kolay ulaşılabilen bir krem. Bepanten'in ampulü var. Ve bir tane özel bir kremden bahsedeceğim size. Bu göz çevresinde eğer morlukları ve göz çevresinde şişlikleri varsa o zaman ekleyeceğimiz bir krem. Birazdan size çok detaylı olarak nasıl, hangi miktarlarla karıştırarak kullanacağımızı anlatacağım. 2 çay kaşığı kolajenimizi aldık. Kabımıza koyduk. Temiz bir kap olması yeterli. Daha önceden yıkayıp güzelce kurulamanız bizim için kafi. Bu kolajenin tip 1 kolajen olmasını istiyorum sizden. Tip 1 ve tip 3 birlikte olabilir ama tip 2 kolajeni istemiyorum. Mümkünse sığır kolajeni olması bizim için daha ideal. Sonra hepimizin bildiği Bepantolümüzden yaklaşık yine 1 ve 2 yemek kaşığı arasında bir miktar krem alıyoruz. Bepanten ampulü kırıyoruz. Bepanten ampulün içinde çok yoğun bir şekilde E vitamini var. Bu bizim cildimizi besleyecek ve kolajenin daha aktif hale gelerek cildin gerilmesini sağlayacak ve ince kırışıklıkları azaltarak cildin nemlenmesini sağlayacak çok ciddi bir içerik. Bunları karıştırıyoruz. Eğer bizim göz çevresi için hazırlamak istiyorsak bu kremi ve göz çevresinde ciddi morlukları varsa size ekstra bir krem daha tavsiye ediyorum. XO Krem, Aeroderm diye geçiyor. Kremden 2 çay kaşığı daha ekliyorsunuz ve bunu karıştırıyorsunuz. Bunu aynı zamanda hem göz çevresinde hem yüz için, boyun, dekolte ve el sırtı için de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu kremin içinde aktif K vitamini var, K2 vitamini var. K2 vitamini ne sağlıyor? Bu genişlemiş damarların daha vazodilate olmuş, yani genişleyerek sizde morluk yaratan damarların daha sıkılaşmasını, daha küçülmesini sağlıyor.
Bunu tüm yüz için de kullanabilirsiniz. Ve hazırladığımız kremi buzdolabında saklayarak yaklaşık 2 ay boyunca hem sabah hem akşam kullanmanızı istiyorum. Bunu düzenli kullandığınızda hem cildinizin gerildiğini hem de nemlendiğini ve göz çevresinde problemi olanlarda, göz çevresinde özellikle morluğu olanlarda çok ciddi bir iyileşme sağladığını göreceksiniz. Bana da yorumlarda yazarsanız bu kremi kullandıktan sonra ben de çok memnun olurum. Herkese keyifli seyirler, iyi günler.